Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Bu yayını Habere Güven için yapıyoruz. Biliyorsunuz 2016 15 Temmuz'undan sonra on binlerce kamu emekçisi görevlerinden ihraç edildiler. Bunun dışında bazı basın yayın organları kapatıldı, dernekler kapatıldı. Öncelikle siz de bir kanun hükmünde kararnameyle görevine son verilen bir kamu emekçisiniz. Öncelikle bir sizi tanıyalım.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk Güven Hocam. Nezir Dorak ben. Ben de işte sizler gibi 29 Ekim 2016 tarihinde 675 sayılı kanun hükmünde kararname ile ihraç olmuş bir arkadaşımızın. Sorgusuz sualsiz bir gece ansızın ismimizi KHK listelerinde gördük ve 6 yıldır hak, hukuk, adalet arayışımız devam ediyor.
Tabii ki birçok kamu emekçisi şu anda farklı koşullarda yaşama tutunmaya çalışıyor. Hatta bildiğimiz kadarıyla bunlardan 19'u yaşamını yitirdikten sonra görevlerine iade oldu. Mektupları evlerine ulaştırıldı. Şunu da biliyoruz, yüzün üzerinde insan bu KHK zulmünden kaçmak adına ülkeyi terk etmek için kimi Meriç'ten, kimi Ege'den ülkeyi terk etmeye çalıştı. Ve bunların birçoğu da yaşamlarını yitirdi. Tabii ki diğer KHK'lıların yaşadığı travmalar neler? Bunları sık sık siz kamuoyunda farklı platformlarda dile getiriyorsunuz. Habere Güven için bunları paylaşır mısınız?
Tabii ki yani dediğiniz gibi 15 Temmuz darbe girişiminden sonra 20 Temmuz sivil darbesiyle birlikte 31 tane KHK yayınlandı. Hatta 375 sayılı KHK ile hala insanlar işlerinden ihraç ediliyor. KHK'yı yani OHAL KHK'ları ihraçların maruz bırakıldıkları hukuksuzluklar uluslar arası kamuoyuna sıradan bir ihraçmış gibi gösterilmeye, sıradan bir işten atma hadisesiymiş gibi gösterilmeye çalışıldı. Hiç kimse delilsiz, hiç kimse sorgusuz, sualsiz, hukuksuz bir şekilde ihraç edilmiyormuş gibi gösterildi. Her ne kadar bu şekilde gösterilmeye çalışılsa da, bu şekilde yansıtılmaya çalışılıyor olsa da aslında KHK sadece bir işten atılma meselesi değil. Yani sadece bir kamu hizmetinden çıkarılması meselesi de değil. Yani KHK sendika üyesi olduğu için ya da işte barış istediği için ya da bankaya para yatırdığı için Ya da emek, demokrasi, barış mücadelesi verdiği, sadece inancı farklı olduğu için insanlar terör örgütü üyesi olarak damgalanıp sorgusuz sualsiz işlerinden ihraç edildiler. Kamudan ihraç edildiler. Sadece çalışma hakkımızın elimizden alınması da değil KHK meselesi. İşte KHK anayasanın, yasaların, hukukun, insan haklarının, uluslararası anlaşmaların devre dışı bırakılması, en temel vatandaşlık ve insani haklarımızın askıya alınması demektir. Yani KHK savunma hakkının, masumiyet karinesinin ihlal edilmesi, lekelenmeme hakkının, adil ve evrensel hukuka göre yargılanma hakkının yok sayılması demek. Sadece bir işten atılma mevzusu değil. KHK aynı zamanda siyasi iktidarın kendi iktidarını kendi iktidarı için tehlike olduğu tüm kişiler, kurumlar, gazeteler, işte dergilerin kapatılması, öncesi kısacası tüm muhalefetin susturulması demektir. KHK sadece bir işten atılmak değil. Yani bunu böyle görmemek lazım. KHK yerelin seçilmişler yerine kayyumlarla yönetilmesi demektir. İşte HDP'nin 59 belediyesine kayyumların atılması demektir. Meclis üyelerinin, meclis üyeliklerinin mazbatalarının iptal edilmesi demektir. KHK aynı zamanda sorgusuz sualsiz bir şekilde özgürlüğünün, işinin, geçmişinin, bugününün, hatta geleceğinin çalınması, siyasi tutsaklığa, açlığa, sivil ölüme ya da cezaevine mahkum olmak demektir. Sadece bir işten atılmak demek değil. KHK biat etmek, kapı kulu olmak demektir. Yani otoriteye itaat etmek demektir. İş güvencesiyle kazanılmış hakların gasp edilmesi, işte özgürlüğü ve işi elinde olanların işsizlik ve mahpus sopası ile tehdit edilmesi demektir. Hala 375 sayılı kanun hükmünde kararname ile insanlar işlerden ihraç ediliyor. İşte 2 gün öncesine kadar işte 1000 üzerinde polisin bu KHK ile ihraç edildiği, işte Diyarbakır'da Eğitim Sen üyesi 25 öğretmenin 375 sayılı kanun hükmünde kararname ile ihraç edildiğini duyuyoruz, şahit oluyoruz. KHK sadece işinden edilmek değil, bunu tekrar söylüyorum. Yani barış istediği için bu suça ortak olmam diyen binlerce akademisyenin akademiden uzaklaştırılması demektir. Akademinin susturulması demektir. Bilimin yok sayılması demektir. Aynı zamanda KHK Oyalama Komisyonu'nun işte 5 yıldır incelenen tüm dosya öldükten sonra işe iade edilme, sizin de az önce bahsettiğiniz gibi keyfi red kararı mahkeme sürecinin uzatılması demek. KHK seçilme hakkının olmaması, seçme hakkının tartışmaya açılması gibi 145 hak ihlaliyle kendi doğduğun topraklarda, yaşadığın topraklarda mültecileştirilmek demektir. Yok sayılmak demektir. Aynı zamanda KHK siyasi iktidarın kendini güvende hissetmesi, tek adam rejiminin tahkim edilmesi demektir. Yani kısacası, özcesi KHK demokrasi, özgürlük, eşitlik, adalet, insan hakları taleplerini boğmak, ülkeyi siyasi iktidar için dikensiz bir gül bahçesine çevirmek demektir. KHK sadece işten atılmak değil.
Nasıl çözülür bu?
Nasıl çözülür? Che Guevara'nın bir sözü var. Özgürlüğün en büyük düşmanı halinden memnun olan kölelerdir der Che Guevara. Evet, KHK'liler eğer mevcut koşullarından memnunsa, bir araya gelmiyorsa KHK'liler görülmez. Onların hakları tartışılmaya bile açılmaz. Ama hak, hukuk, adalet temelinde işte kimliği, inancı, ideolojisi ne olursa olsun, işte geçmişteki yaşam tarzı ne olursa olsun, o bağcıların bir kenara bırakılması, hak, hukuk, adalet temelinde tüm KHK'lilerin işte KHK platformları çatısı altında bir araya gelmesi, tek ses olması, tek yürek olması, haklarını aramasıyla çözülebilecek bir meseledir. KHK'lerin biz hukuksuz olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla hukuksuz olan bir şeyin hukukla çözüleceğini ben asla düşünmüyorum. Yani siyasi metinlerdir. Bu siyasetle çözülür. Siyaset nasıl çözer? Siyaset de KHK'lileri tek ses, tek yürek olarak gördüğü zaman çözer. Siyasetin onlara ihtiyacı var. Siyasetin iktidar olması için, muhalefetin iktidar olması için ya da mevcut iktidarın iktidarını sürdürmesi için KHK'lilere ihtiyacı var. Dolayısıyla tek çözüm siyasi çözümdür. Yani siyasilerin eliyle çözülecek bir sorun olarak değerlendiriyorum. O açıdan tüm KHK'lilerin işte korkmadan, artık yani korkacak ne kaldıysa korkmadan bir araya gelmesi, seslerini yükseltmesi, haklarını siyasi temelde araması sonucunda Bu sorunun çözüleceğini düşünüyorum.
Muhalefet partilerine seslenmek ister misiniz?
Tabii ki yani KHK'ler bu ülkenin vatandaşları, bu ülkenin yurttaşları, bu ülkeye emek vermiş, hayatlarını hala burada idame ettiren bir kesimi muhalefetin suskun olmasını doğru bulmuyoruz. Evet, yani bizi en çok üzen durum da bu. Yani bizi en çok üzen durum iktidarın bizi ihraç ediyor olması değil. İşte dost görünen siyasi çevrelerin sessizlik içerisinde gömülmesi asıl bizi üzen. Tüm siyasi partilerin, yani AKP, MHP, Vatan Partisi haricinde bu insanları ihraç eden bu üç parti haricinde ideolojisi ne olursa olsun tüm siyasi partiler KHK meselesine duyarlı olmalı ve bu mesele siyasetle çözülecek diye düşünüyorum. Muhalefet partileri KHK'lilere sahip çıkmalı.